Erzurum'da Ramazan ayına olan hürmetin böyle çok ciddi seviyede ve disiplinli olduğuna dair. Bir abi diyor ki biz diyor 20'li yaşlardayken şu an 50'li yaşlarda sohbet ehli birisi. Allah affetsin diyor, o zaman çok böyle oruca hürmetimiz ve bilincimiz, şuurumuz gelişmemişti. Ve odun kesme işinde de çalışıyoruz. Çok da zorlanıyoruz, yoruluyoruz. Öğlen vakti olunca bir şeyler yiyeceğiz ama bunu nerede yiyeceğizin de telaşına düşüyoruz. Aldık diyor marketten zeytin, peynir, ekmek, domates, ondan sonra helva bir şeyler aldık. Bir ağaçlık yerde de onları yemeye başladık. Ve yerken baktık ki diyor karşıdan 3-4 tane 8-10 yaşlarında çocuk boylarından büyük çuvallar sırtlarına almışlar, karton topluyorlar. Temmuz'un, Ağustos'un ortasında o çocukların o yaşta yaşından büyük iş yapmaları, ter içinde kalmaları, o kadar zahmete katlanmaları yüreğimizi çok acıttı diyor. Ekmeğimiz boğazımızda kaldı. Çocukları çağırdık. Çocuklar gelin gelin dedik diyor. Çocuklar yanımıza yaklaştı. Ekmeklerimizi, <laughs> domateslerimizi uzattık. Alın bunları yiyin dedik diyor. Çocuklar diyor bize böyle bir nefret dolu gözlerle, büyüyen gözlerle baktı. Dedi vay kafirler. <laughs> Yani bizim diyor oruç yememiz onların o kadar nefretini celbetti, o kadar bizden tiksindiler ki siz diyor şimdi görürsünüz diyerek çuvallarını atıp kaçtılar. Şimdi hakikaten İslam'a hürmet edilen, İslam'ın yaşandığı bir toplumdaki bir çocuğun aklı bile oruca hürmetsizliğe tahammül edemiyor.